Evet. <coughs> Ee, aynı zamanda imalat faaliyetleriyle ilgili olarak istisnadan yararlanacak ve kazanç tutarının fiili kapasite kullanımıyla sınırlı olması lazım. Onu söyledik kapasite raporu diye. İşin iç riski ve organizasyonunu serbest bölgedeki firmanın üstlenmesi lazım. Ham madde ve yardımcı maddelerin temin edilmesi lazım. Tekstil örneğinde verdiğim gibi. Evet. Ticaretler değerlendirilmeyecek. Onu söyledik arkadaşlar. Tekrarlamıyorum. Örtülü kazanç. Arkadaşlar serbest bölgede firmanız var. altı Şubat iki bin dörtten önce ruhsat aldı. Vergi ticaret yapması halinde dahi vergiye tabi değil. Müktesep hakkı aynen devam ediyor. Çünkü eğer adam yatırımcıysa ve aynı zamanda da üretim de yapıyorsa, üretim ve ticaret birlikte yapanlara kırk beş senelik ruhsatlar verdiler. yirmi senelik ruhsatlar da var. yirmi senelik ruhsat ne oluyor? iki bin dört, iki bin on dört, iki bin yirmi dört. Onlar da iki bin yirmi dörde kadar gidebilirler. Tamam mı arkadaşlar? Bilhassa binaya sahip olanlarda süreler uzundu şeye göre, e, ticaretçilere göre. Arkadaşlar bunların hala vergi e, açısından e, harika bir şekilde sıfır vergiyle devam ediyorlar. Ve bu şirketler elden ele de hisse senedinin devriyle değişebiliyor. İlk anlattığım bilgi oydu. Hisse senedinin veya da hissenin devriyle şirketler el değiştiriliyor. Bu şekilde de çok el değiştiren şirketler var, bilginiz olsun. Neyse, bu işin <clears throat> sosyal medya kısmını bırakalım. Örtülü kazanca gelelim. Arkadaşlar, eğer Türkiye'de bir şirketiniz varsa ve bu şirketle serbest bölgedeki şirket ilişkili firma pozisyonundaysa, ortaklık yapıları benziyor birbirlerine, ortaklar vesaire. Örtülü kazanca lütfen çok dikkat edin. Bu iki firma arasında mamul veya ham madde anlamındaki alışverişlerde çok dikkat etmek lazım. Mahkemelerde bunlarla alakalı çok karar örnekleri var. Bunlara dikkat etmek gerekir. Yani şöyle bir şey var. Ee, serbest bölgede vergiden muaf olan bir şirketiniz var ve tutuyor bu şirket malı alıyor, ham maddenin üzerine bir kar koyuyor, iyi bir kar koyuyor, Türkiye'ye satıyor. Türkiye'deki sizin diğer firma ise cüzi bir kar elde edebiliyor ve bununla da malı Türkiye'de pazarlıyor. Arkadaşlar siz karın önemli bir kısmını serbest bölgede bırakarak Türkiye'deki şirketin vergi kaçırmasını temin etmiş oldunuz. Bu sağlıklı değil. Veyahut da Türkiye'de imal edilen bir malı serbest bölgedeki kardeş firmanıza sattınız. Ama satarken çok e, düşük bir maliyetle sattınız, az kar elde ettiniz. Karı serbest bölgedeki firma üzerine koydu gayet güzel ve yurt dışına sattı. Burada da arkadaşlar yine bir örtülü kazanç söz konusudur. Bırakın altı Şubat'tan önce izin almış ticaret firmalarını, bugün izin almış şeyler de var.
İmalatçı firmalar da var. İmalatçı firmanın Türkiye'de kardeş firması veya merkezi var. Diyelim ki imalatçı firma imalat yapıyor. Yaptığı imalatı arkadaşlar ve Türkiye'ye satacak kaç liraya? Diyelim ki seksen liraya satacak Türkiye'ye. Ama Türkiye'ye yüz liraya satıyor. Karlı satıyor. Kime? Kardeş kuruluşuna. yüz liraya satıyor. Türkiye'deki firmada yüze alıyor, yüz on liraya satıyor. Zaten yedi sekiz lira genel gideri var. Cüzi bir karla beyannameyi veriyor. Arkadaşlar bunlar tespit edildiği zaman maliye tarafından bunlarda ciddi anlamda raporlar yazılıyor ve Mersin serbest bölgesinde bir kıyım yaşandı adeta. Yani ciddi anlamda raporlar yazıldı. Mersin en çok dikkat çeken serbest bölgeydi. Biraz şaibeli de olmuştu bazı işlemlerinden dolayı. Gümrüklerde falan filan da bir sorunları olmuştu. Gümrükçü arkadaşlar bilirler çünkü oralardan bir takım şeyler geldi sinyalleri. Neyse uzatmayalım. Arkadaşlar siz üretim firmasındaki üretimin karlılık durumunu da yine aynı şekilde Türkiye'deki bir firmanın vergi kaçırmasını sağlayacak şekilde fiyatları manipüle ederseniz bu durumda e, mali incelemede ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Lütfen dikkat edin. Emsal fiyatların dışına çıkmamaya gayret edin. Emsal fiyatları dikkate alın. Piyasa emsalleri çok önemli. Şimdi maliyenin de ilk başta yaptığı incelemelerde acemiliği vardı. Sadece fiyat farkı var diye e, bastılar bazı raporları ve tabii ki itirazlarda haklı çıktık bazılarında. Çünkü emsal fiyata bakmamıştı e, maliyenin memurları. Şimdi artık emsal fiyata bakmayı öğrendiler. Dolayısıyla arkadaşlar Danıştay diyor ki e, gösterilen emsalin sağlıklı ve isabetli olması, ekonomik ve ticari icaplara uygun olması, işlem veya bedelin örtülü kazanç iddiasına konu işleme yeterince benzemesini kapsar. Bu cümleyi aynen bir Danıştay'ın kararındaki sonuç bölümünden aldım arkadaşlar. Emsal gösterilmemesi Danıştay'ın yerleşik kararlarında olduğu gibi örtülü kazanç iddialarında da reddedilmesine de sebebiyet verebiliyor. Ama maliye bu konuda öğrendi. Artık emsal bedelleri tespit ederek raporlarını hazırlıyorlar son beş altı senede. Yani arkadaşlar lütfen bu konulara azami şekilde dikkat edelim. Şimdi serbest bölgelerle alakalı sorularınız varsa alayım ve sonra dış ticarete geçelim. Bir de saat kaç oldu arkadaşlar? Dört buçuk, beşe yirmi var. Evet başkan, nasıl yapalım? Çünkü Olabilirse o zaman ya birisi bana yardım etsin, ben buradan çıkıp dış ticarete geçmem lazım da bu makine... Gel canım sen bir dakika ya, gösteriyi ben bitireyim de sen onu nereye atmıştın şeyi? <laughs> Buldum buldum buldum. Bu sunum tamam. Sağ ol. Şunu yalnız sen bana tam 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 sayfaya getir o kadar. Tamam mı? Arkadaşlar birinizin sorusu vardı. Bir dakika dur. Serbest bölgedeki gayri faal olarak devam eden şirketin kasa ve bankadaki yabancı personel paraların kur değerlenmesinden dolayı çıkan kur kurumlar vergisinden muaf mıdır? Bu firmanın durumu nedir? Soru kimindi? Senin de galiba değil mi arkadaşım?
Gayri faal bir firma. E, fakat e, bu kazancını yine imalattan, üretimden elde etmiş olduğu bir e, kazanç ve bu bankada duruyor.
Hı hı.
Bu paralar her üç aylık dönemlerde kur değerlemesi yapılıyor.
He.
E, bu e, vergiden muaf mı değil mi? Soru bu.
Ma maliyenin yorumu vergiden muaf değil. Yorum bu. Bir dakika, diğerlerine de bakalım. Serbest bölgedeki kolektif kurulan şirketlerin ortaklarının aldığı paylar yüzde on beş stopaja tabi mi? Değil arkadaşlar. A G İ sonrası kalan gelir vergisi arkadaşlar burada A G İ'ye bakmıyor şey, tamam mı? Yani aynı normal bordrodaki düzeninize bakıyor. Mali müşavirlik hizmetlerinin bölge içerisinde verilirse K D V durumu. Sen dışarıdaydın arkadaşım, tamam mı? Ben biraz anlattım konuyu ama tekrar şeyi söyleyeyim. Benim yorumum şu. K D V var. Başınızın ağrımaması için. Müktezaların falan geçerliliği yok. Ben yirmi tane mükteza geldi elime. Yarısı evet diyor, yarısı hayır diyor arkadaşlar. Yerine göre, zamanına göre, bakan memura göre değişiyor, baktığı yere göre değişiyor. Çünkü hizmetten yurt dışında faydalanılmalı diyor. Ben arkadaşlarıma şunu söylüyorum. Hepiniz mali müşavirsiniz. K D V kanunu on ikiye ikiyi okuyun. Orada serbest bölge yazıyor mu? Kanun koyucu birde yazmış, mal ihracında serbest bölge yazmışsa ikide hizmet ihracında niye serbest bölge yazmamış ve itirazlar neticesinde daha sonradan niye sadece fason hizmetler ilave edilmiş? Bunu düşünün. Hepiniz mali müşavirsiniz. Yorumunuzu kendiniz yapın. Ben çünkü karar verici değilim. Şimdi arkadaşlar, dış ticaretle alakalı bölümlere geldiğimizde ben size çok hızlı geçeceğim. Bakın dış ticaretin tanımı, paralar, beş bin doların, beş bin doların rakamı dış ticarette önemlidir. Şöyle arkadaşlar, bütün paralar bankadan transfer olabilir. Bütün paralar.
Yeter ki kaynağı belli olsun. Bir adam yurt dışından gelirken yüz bin doları deklare etmiş, sokmuş, yüz bin doları çıkarır. Deklarasyonunu gösterir çıkarır. İkisi de deklare edilirse. Veyahut da bir yabancı gelmiş, Türkiye'den kar payı elde etmiş, ispat eder, yurt dışına çıkarır. Çantasında da ama deklare ederek, deklarasyonla. Deklarasyon haricinde banka kanalıyla resmi mevzuata uygun bütün paraları yurt dışına çıkarabilirsiniz, yurt dışına getirebilirsiniz. Banka aracılığıyla hiçbir engel yok. Banka elli bin doları geçenleri Merkez Bankası'na bildirmekle mükelleftir, o kadar. O kadar. Sırf bildirir. Ama arkadaşlar iş nakite, keşe gelince iş değişiyor. beş bin dolardan fazla para yanınızda çıkartırken gümrüğe deklare etmek zorundasınız. Sokarken deklare etmek zorundasınız. beş bin doların altındaki paraların giriş çıkışı serbesttir. Arkadaşlar niye bunu böyle söylüyorum? Bakın adamlar alacak yanında getirdi götürdü kardeşim, kimse aramadı, yüz bin doları bile cebinde götürdü diyebilirsiniz. Muhasebe kayıtlarında göstermeyin. Yabancı ortak geldi, ben ona on beş bin dolar keş verdim gitti. Adam eğer çıkarken deklare etmemişse adamı da yakarsınız, firmayı da yakarsınız bir incelemede. Maliyecilerin buna çok dikkat ettiğini İstanbul'da biliyorum. Buradaki durumları bilemem elbette. Yani arkadaşlar beş bin doların üzerindeki nakit giriş çıkışlarını lütfen muhasebe kayıtlarınıza sokmayın. Bir. İkincisi serbest bölgeler. Serbest bölgelerde eleman ya da e, şirket ortağına beş bin dolardan fazla nakit verdim diye göstermeyin. Gösterirseniz bu adam bu parayı nasıl çıkarttı yurt dışı, serbest bölge dışına? Nasıl çıkarttı? Kapıdan geçti. Suç arkadaşlar. Kanunen suç. Ne diyor kanun? Gidecek diyor, bankaya yatıracak, kendi hesabına havale edecek. Kim yapar? Patronlar bile yapıyor. İşçi yapıyor. Yapar mı? Yapmaz. Geçiyorum, biraz hızlı gidiyorum. Arkadaşlar dış ticarette ödeme şekilleri artık size gına gelmiştir bunlardan. Peşin ödeme, mal mukabili, vesait mukabili. Kabul kredili hepsini de kapsar aslında. Ama devlet böyle yazmış, ben de öyle yazdım. Akreditifli ödeme. Daha çok akreditif oluyor. Zaten bunları firmaların ihracat bölümleri yapıyorlar. Sorunuz olursa anlatacağım. Çünkü uzun konular bunlar. Çok fazla anlatmaya meyyal değilim arkadaşlar. Şimdi ihracat nedir? Hangi tarihte ihracat oluyor? VEDOP tarihi arkadaşlar. Bitti. Ekranda yazıyor. iki bin yedi on sekiz sayılı genelge. VEDOP tarihi, fiili ihracat tarihi. Niye bizi ilgilendiriyor? K D V beyannamesine yazmak için. Faturayı hangi tarihte keserseniz kesin. yirmi sekiz Ocak'ta faturayı kesin, yirmi dokuz Ocak'tır kesin. VEDOP'ta ne görünüyor? Yani mal ne zaman yurt dışı olmuş? Ne zaman yurt dışı olmuşsa ihracat o zaman gerçekleşmiştir. Ve siz de K D V beyannamesini o zaman dahil etmeniz gerekir. Bazen VEDOP tarihleri çok geç geliyor İstanbul'da. Buralarda nasıl bilmiyorum. Çok geç geldiğinde beyanname verme tarihine kadar gelmemişse tahmin yazıyoruz. Kesinleştiği zaman düzeltme beyannamesi veriyoruz arkadaşlar.
Fiili ihraç tarihi VEDOK tarihidir. Eskiden kırmızı mühür vardı. Artık kırmızı mühür tarihe karıştı. Kırmızı mühüre gerek yok. Şimdi arkadaşlar mal ihracı, mal ihracı ve hizmet ihracı konusunu zaten serbest bölgeyi anlatırken detaylı anlattım. Burada tekrar etmiyorum. Sizi ilgilendiren kısmı, evet,
K D V beyannamesindeki döviz kuru VEDOK tarihi e, döviz kuru mu olacak yoksa
VEDOK tarihi.
VEDOK tarihindeki döviz kuru esas alınacak K D V?
Tamam, tamam. Arkadaşlar hizmet ihracı teşviği haberiniz olabilir, olmayabilir. Bakın hizmet, yurt dışına hizmet verilirse yüzde elli vergi muafiyeti var arkadaşlar. Ben bir mali müşavir olarak anlaşıp İngiltere'deki bir firmanın muhasebe kayıtlarını buradan tutarsam ne olur? Kazancımın yüzde ellisi muaf vergiden. Arkadaşlar bu olay şöyle başladı. Özellikle İrlanda'da ve Hindistan'daki firmalar Amerika'daki firmaların muhasebesini yapmaya başladılar. Türkiye'de de bu yeni yeni başladı. İstanbul'da yeni yeni bununla adımlar atılıyor. Şöyle, size bir şifre veriyorlar. Adam Amerika'da akşam oluyor, kapatıyor bilgisayarını gidiyor. Birkaç saat sonra bizde sabah oluyor, biz açıyoruz bilgisayarı, şifremizle giriyoruz. Adamın o gün bütün banka hareketlerini görüyoruz, bütün işlemlerini görüyor. Zaten orada her şey bankadan geçtiği için nakit, cash, kasa olmadığından her şeyi bankadan görüyorsunuz. Zaten oradaki muhasebe daha çok banka ekstrelerinden yapılan bir muhasebe oluyor arkadaşlar, tamam mı? Ve başlıyorum muhasebe kayıtlarını yapmaya. Ahmet'e borç veriyorum, Hans'a borç veriyorum, George alacaklanıyor vesaire yapıyorum. Ve günlük mizan çıkıyor. Ben kapatıyorum bilgisayarı, birkaç saat sonra Amerika'da sabah oluyor ve adam açıyor. Bir önceki günün yapılan bütün banka ve diğer işlemleri muhasebeleştirilmiş, mizan elinde hazır. Kime ne kadar borcu var, kimden ne kadar alacağı var görüyor. Bu hizmetler İrlanda ve İngiltere, İrlanda ve Hindistan üzerinden İngiltere ve Amerika'ya ciddi anlamda pazarlandı. Türkiye'de de bunun teşviki için yüzde elli muafiyet geldi. Sadece tabii ki muhasebe için değil bu arkadaşlar. Bakın, <coughs> mühendislik, mimarlık, tasarım, bilgisayar yazılımı, tıbbi laboratuvar tespitleri arkadaşlar. Adam Almanya'dan, İngiltere'den veya Yunanistan'dan Yorgo'nun tutuyor idrarını Türkiye'ye gönderiyor. Sen Türkiye'deki, İstanbul'daki laboratuvarda veya Kayseri'deki laboratuvarda onun tahlilini yapıyorsun. Detaylı bir rapor hazırlayıp Yorgo için Yunanistan'a gönderiyorsun İnternet üzerinden. Bitti olay. Nedir bu? Hizmet ihracı. Yüzde ellisi muaf.
Aynı şekilde mühendislik, mimarlık, tasarım, bilgisayar program yazılımı yapan eğer müşterileriniz varsa bunları uyarın. Veri saklama vesaire gibi e, alanlarda da bu kullanılıyor. Çağrı merkeziyle muhasebe kaydı tutma galiba en çok kullanılanlar olacak gibi görünüyor. Eğitim hizmetlerinde nasıl olacak arkadaşlar? Valla Türkiye'den bir Türk eğer çeşitli konularda yurt dışındaki firmalara internet ortamında eğitim veriyorsa bu Türkiye'den verilen eğitimdir. Atıyorum İngilizce olarak bir muhasebe dersi veyahut da bir fizik dersi veyahut da bir İngilizce olarak efendim işte yurt dışında faydalanılacak herhangi bir çevre programının anlatılması. Adam oturuyor Türkiye'de yayınını yapıyor ve İngiltere'de ona abone olanlar parayı bastırıyor, o yayını izliyor. Abonelik sistemiyle tabii. Buradan